Evet çocuklar hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet merhaba Muhammed Taha, merhaba Sait Muaz, Muhammed Gelen de burada. Şimdi hep birlikte ne yapıyoruz?
Yanardağ deneyi.
Yanardağ deneyi.
Yanardağ deneyi.
Evet yanardağ deneyi. O zaman ne yapalım? İlk önce malzemeleri söyleyelim. Hangi malzemeler var?
Ee, sıvı sıvımız bittiği için biz bulaşık deterjanı kullanıyoruz.
Bulaşık deterjanı. Güzel. Muhammed sende ne var?
Sirke.
Evet.
Bizim sirke.
Sait Muaz? Sen ne koyacaksın? Karbonat mı?
Evet.
Karbonat. Tamam. O zaman ilk önce ne yapıyoruz? Karbonatla başlıyoruz. Sait Muaz başlasın bakalım. Koysun. Hepsini dökebilirsin bardağın içine. Eline koymana gerek yok. Kabı boşalt böyle.
Hmm.
Dök kabı.
Maske
Evet.
İkinci yeter herhalde.
Evet. Çok güzel bir deney yapacağız.
Değil mi?
Biraz çok olursa sanırım iyi olur.
Evet daha çok kabarır.
Tamam. Bakalım bir yeterli mi? Sanırım yeterli Muaz.
Evet yeter yeter.
Tamam şimdi bulaşık deterjanını döküyoruz.
Evet döküyoruz.
Evet.
Birazcık az ama.
Biraz daha dökelim, dökelim, dökelim. Yeterli. Tamamdır. Biraz karıştır onu Muaz.
Dur yak.
Bardağı karıştıralım. Hı. Hah, tamam yeterli. Hı, Muaz da karıştırsın.
Dur ben tutayım.
Sen de çalkala.
Tamam.
Deneyimiz devam ediyor.
Evet. Tamam bu kadar yeterli. Şimdi en son dokunuşu Muhammed yapıyor. Sirkeyi döküyoruz.
Dur. Çek kaşı.
Çek şunun içine koyabilirsin. Bir şey olmaz. Sirkeyi de dökelim. Bakalım ne olacak.
Hop.
Hadi bakalım.
Olacak.
Hop.
Evet bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Oo. Yanardağ fışkırdı.
Evet.
Yanardağ.
Yanardağ.
Evet yanardağımız oluştu.
Bu
Lavlar Evet lavlar püskürmeye
Lava gibi gözüküyor.
Soksana bir.
devam ediyor.
Sokun.
Evet köpüğü elleyebilirsiniz ama sonra yıkıyorsunuz tamam mı elinizi?
Sokalım. Tamam.
Tamam.
Ay yanacağım.
Değişik. Siz de sokun.
Dur, dur. Sıra ben.
Lavları elinize sokuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz siz?
Bir de bir şey diyeceğim. Bu borcamı, borcam değil mi?
Ben de. Ee,
Evet.
Ee, bu şimdiden deterjanlanmış.
Hop.
İşimiz kolay yani.
Evet hemen yıkayabiliriz değil mi? Tertemiz oldu.
Aynen.
La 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 la.
Evet yanardağ dediğimiz.
La. Çok eğlenceli. Değil mi?
Koktu.
Sirke biraz evet tuhaf koktu.
Şimdi ellerimizi yıkamamız lazım.
Evet hadi el yıkamaya o zaman.
Bay bay
Görüşürüz.
Bay bay.
çocuklar. Çocuklar. Bay bay.